Ne yapıyorsun? Gidip Halife'ye söylememiz lazım. Bu işi ancak o çözebilir.
Vay be.
Gerçekten Tay 2 bu işi çok iyi başarıyor.
Bunu söylemeden geçmeyeceğim. Çünkü ben de böyle bir film yaparsam mükemmel olur. Ve gerçekten değerlerimizi çok iyi anlatmış olurum.
Yine saçmalıyor ya bu.
Vallahi usta saçmalamıyorum.
Saçmalıyorsun bile valla.
Usta saçmalamıyorum dedim.
Ulan saçmalıyorsun. Ne yalan bu?
Türk Shadow Nasıl Geldiniz?
Bir asker ustanın odasının kapısını açık bırakmış, kırıp geldik.
Aynen öyle. Hatta oyuncağını getirdim.
Aksinde ne var?
Ağzımıza değil yanımıza birini getirdik.
Merhaba.
Merhaba ama kayboldu ya.
Usta unutma saçmalamıyorum.
Neyse işleri güçleri vardır, FNAF'a girecek şimdi.
Ulan saçmalıyorsun ya. Ya Ergen Allah aşkına odana git ya. Vallahi olmaz böyle. Gerçekten.
Ulan şu tableti bir bulsam var ya çok güzel olacak ama bulamadım. Aha buradaymış. Sen gel bir buraya. Bir dakika, aşağıda kamera da varmış. Bakalım bu kamerada neler varmış. Aa bu benim küçüklük videom. Neyse ya bu. Şimdi ustaya neler yapacağımı bir kanıtlayayım da bakalım neler diyecek.
Lan Ergen seni duyuyorum, saçmalama oğlum.
Ya usta ya sen beni nereden duyuyorsun ya?
Ya Ergen usta diyor ki ya saçmalamasın ya. Saçma sapan şeyler yapıyor. Bıraksın gelsin ya. Diyor yani. He bir de film yapman zaten kolay değil.
Madem kolay değil bana biraz yardım etsene.
Tabii ki yardım ederim ama bir şey hariç. O da senaryo.
Tamam yeter ki sen bana yardım et olur. İşte senaryo burada.
Ergen yatak rahatmış.
Çık la yataktan.
O tam Elgen'in 1400 içinde diyor bir uzaylı ve bir gemi. Bir uzay gemisi. Ben de geliyorsun çabuk.
Puding, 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 puding.
Puding, hadi gidiyoruz.
Pooty pooty.
Tek eksiğimiz bir uzaylı. Usta bu arada sen filmde hiçbir şey anlamayacaksın.
Bakın gerçekten bu uzaylı getirdim. Bak Elgen. Bak Shadow, bak usta.
Harbiden ha, bir sefer işini başarmışsın Endoşolov.
Puding, puding.
Ne pudingi la?
Oyuna çok iyi hazırlanmış uzaylı kardeşimiz.
Ulan üstümüze bir uzaylı eksikti ha. Neyse gel gel.
Bizim senaryo tamam oldu bu sefer.
Puding, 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 puding.
Ben pek bir şey anlamadım ama hadi bakalım.
Usta dur, daha çekim başlamadı.
Buradan Türkiye'ye bir yerine inmişler. Oraya ineceğiz. Motorları çalıştırın. Dünyaya iniş yapan uzaylılar. Onu kurtarmamız lazım. Onun elinden. Hep birlikte hadi.
Hazırlan lan. Uzaylı. Puding, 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 puding.
Bana yönetmen sandalyesi getirin.
Al otur lan.
Evet, çekimlere başlıyoruz. 3, 2, 1. Başla.
Puding, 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 puding.
Dur bir dakika. Oraya girme uzaylı.
Puding, puding, puding.
Pooty.
Oo çok iyi. Kesin burayı.
Oradan inmelisin uzaylı, çabuk.
Vay be Endoşoğlu, bunu da mı sen buldun?
Ha, evet evet.
Film mükemmel oldu. Üzülmenize gerek yok. Hadi kurguya geçelim hadi.
Ulan Elgen sana uyuyoruz ama sen bekle bir.
Perişan olduk diyebilirim.
Daha güzel bir son lazım, daha güzel. Yeniden çekim yapmamız lazım. Endoşoğlu, lütfen görüştüğün adamla yeniden görüşür müsün?
Bir dakika biraz oynayalım ya. Hayır.
Ne yani, sen ayarlamadın mı hiçbirisini yani?
Yo, ben nasıl ayarlayayım oğlum benim?
Lan ne yaptı?
Yani bu ne anlama geliyor? Bir suçluya yardım etmek. Değil mi Elgen? Değil mi?
Oğlum ben ne yaptım, hepsini düzeltmem lazım.
Puding, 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 puding.
Ah dayı dur dayı. Ulan ne dayı nereden çıktı ya? Abi de olmaz ki.
Puding, puding, puding.
Abi dur beni bekle. Bir dakika geliyorum. Geldim abi. Abi üzülme abi. Ben nasıl çözeceğimi buldum.
Puding, puding.
Evet abi puding. O halde başlama zamanıdır.
Vay canına, bu kadarını da düşünmemiştim.
Hemen yavrum.
Harbi lan o ne?
Ha işte burası değil mi?
Hey, siz kimsiniz? Burada ne arıyorsunuz?
Biz özel servisiz. Sonunuza bakacaktık da.
Tamam o zaman. 3 şalteri aktif edin mi?
Gerek yok, biz hallederiz.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.
Bir dakika şuraya bağlayayım da.
Hadi ulaşmaya başla hadi.
Ah, sistem kuruldu.
Oh ne güzel parladı ya. İyi bayağı iyi.
Hayır olamaz, bunlar özel servis değil.
Kralım Marvel'in gemisi değil mi bu? Kabloyu taktım.
Hayır, çekiliyoruz.
Dikkat edin beyler.
Geliyoruz lan, tamam.
Bu şekilde daha iyi olabiliriz beyler. Seni kat kar yurdum marver.
Fakat kral ben kızınç seviyorum nasıl yaparım?
İşte bu görüntüler size gelsin.
Biz birbirimizi sevmekteyiz baba. Biz karma.
Lan kin bana yalan söylemezsin.
Sevenle yeter ki birbirini kavuşturmam kabul ediyorum. Bizimle mutlu olsunlar, siz gidebilirsiniz hoşçakalın.
Neyse sağ salim eve dönelim de.
Lan Çin balığı mı o? Şaka lan şaka.